Aydın'da etkili olan sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Yollarda su birikti, bazı evleri su bastı.
Boşluğuna aldı, boşluğuna.
Köşk ilçesinde akşam saatlerinde başlayan ve bazı mahallelerde etkili olan sağanak sebebiyle yollarda su birikintileri oluştu. Mezeköy ve Uzundere mahallelerinde yağışın ardından bazı evleri su bastı. Belediye ve jandarma ekipleri su baskınının yoğun olduğu bölgelerde çalışma yaptı. Antalya'da da sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Kent merkezinde akşam saatlerinde başlayan şiddetli yağış vatandaşlara zor anlar yaşattı. Yağış nedeniyle bazı bölgelerde ulaşımda aksamalar görüldü. Yağmura hazırlıksız yakalanan bazı vatandaşlar otobüs duraklarına sığındı. Meteorolojiden alınan bilgiye göre metrekareye sekiz virgül üç kilogram yağış düştü. Uşak'ta başlayan sağanak yağış da hayatı olumsuz etkiledi. Kentte akşam saatlerinde başlayan ve bazı mahallelerde etkili olan sağanak sebebiyle yollarda su birikintileri oluştu. Bazı araçlar yolda kaldı. Uşak-İzmir karayolunda zaman zaman trafikte aksamalar yaşanırken bazı noktalarda uzun araç kuyrukları oluştu. Ekipler su birikintilerinin oluştuğu noktalarda çalışma yaptı.